Serbest başlasın. Arkadaşlar, önce davetimize uyup da icabet eden bütün dostlarımıza, abilerimize, davamıza gönül vermiş arkadaşlarımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyoruz. İl Başkanımız Bayram Alan bugün Zeytinburnu ziyaretiyle bizleri onurlandırdı. Kendisine de huzurunuzda teşekkürlerimi iletiyorum. Önce bir yemeğimizi yiyelim, sonra duamızı edelim. Gereken konuşmayı da Bayram Başkanımıza kulak verelim. Allah'ın izniyle çıktığımız, uğraştığımız bu davamızda inşallah iyi şeyler gerçekleştireceğiz. Bugün özellikle bu toplantıda Zeytinburnu'nda ülkücü işçilere omuz vermek için bizimle birlikte olmasını istediğimiz, temenni ettiğimiz büyüklerimiz ve kardeşlerimizi davet ettik. İnşallah bu tanışma toplantısı da hayırlara vesile olur diyorum.
Ha? Benim beni koyma.
Olur mu ya?
Abi beni koyma.
Metin Başkan nerede ya?
Adamın siyasi kariyeri bitecek.
Ne? Vekili
Senin siyasi kariyerini bitireceksin.
Çok bu işte sosyal medya dedikleri zaman bizim verilerimizi falan ele geçiriyorlar.
Tarık Bey.
Çalışalım abi.
Da öyle düşünüyor. Ben diyor kendimi tanıtacağım ama önce diyor arkadaşlarımız şöyle bir kendini tanıtırsa çok memnun olurum diyor kendisi. Kemal abi.
Mehmet Barak Kurşun'da emekliyim. Oto sektörüyle uğraşıyorum. Herkese hamdolsun. Bunları karşılaşmak memnun oldum.
Atıf Keskin, Niğde. 1994'ten beri İstanbul'da yaşıyorum. Ben de tekstil boyası üzerine çalışıyorum. Tekstil aksesuarları
İhracat firmasındayım. Doğma büyüme Zeytinburnu.
Özgür Ateş Kaynağı, Edirneliyim. İsmim Bayram Alan, Trabzonluyum. Bundan evvel 3 sene Şişli Ülkü Ocakları Başkanlığı yaptım. Cenab-ı Allah nasip etti. Bugün de Ülkücü İşçilerin İl Başkanlığı'nı yapıyorum. Bizim en büyük yegane övünç kaynağımız her şeyden önce Cenab-ı Allah'ın alemlere rahmet indirdiği, alemlere rahmet gönderdiği peygambere ümmet olmaktır. Ardından da en büyük övünç kaynağımız bize göre milletlerin en şereflisi Türk milletinin, Türk milletine mensup olmak, daha sonrasında da Türk milletinin sonsuza kadar varlık sebebi için mücadele edecek ülkücü harekete nefer olmaktır. Allah bize bu hizmeti nasip eyledi. Ülkücü işçilerde hizmet etmeye başladık. Ülkücü işçilerin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin için hak ettiği yere gelebilmesi için elimizden gelen en fazlasını yapıp gerektiği şekilde, gerekli duyulan layık şekilde getirebilmek için mücadele edeceğiz. Hakkınızı da helal edin. Toplantı için öncelikle şunu söyleyeyim. Böyle bir toplantıyı düzenlediği için Hüseyin Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Sizlerden de Allah razı olsun. Emeğe geçen bütün arkadaşlarım haklarını helal etsinler. Bildiğiniz gibi Ülkücü Hareket'in 3 sac ayağı vardır. Bu sac ayaklarından birisi de ülkücü işçilerdir. Bu partinin genel olarak Türkiye genelinde %60'ını oy potansiyelini işçiler oluşturur. Maalesef biraz ülkücü işçiler zayıf kalmış. Bu göreve gelen arkadaşlarımızdan da kaynaklanabilir. Kurumdan da kaynaklanabilir. Daha evveliyatında birçoğunuzun bildiği gibi ülkücü işçiler bir şekilde birazcık pasif kalmış. Görev yapan arkadaşlarım haklarına helal etsinler. Bir sürü emekleri geçmiş. Onlar da ellerinden gelen bütün mücadeleyi vermişler. Allah-u Teala onlardan da ayrı ayrı razı olsun. Fakat biz sancağı aldığımız yerden daha ileriye taşımamız gerekiyor. Bunun için de elimizden gelen bütün gayreti gösterip ülkücü işçilerin layık olduğu yere Milliyetçi Hareket Partisi'ni taşımamız lazım. Bu yükü de ülkücü işçiler sırtlarında, alınlarında alın teriyle, sırtlarında yükleriyle nasıl evlerine ekmek taşıyorlarsa da ülkücü harekette omuzlanıp en iyi yere getirmeleri gerekmektedir. Bunun için en büyük mücadeleyi ülkücü işçiler verecektir. Fakat ülkücü işçiler demin söylemiş olduğum gibi bundan önce Gerekli teşkilatlanma mı dersiniz? Gerekli özveri mi dersiniz? Onu ben bilemem ama bundan önce biraz zayıf kalmış. Biz de Mevla bize böyle bir görevi nasip etti. Allah'a hamdolsun. Bundan sonra bunu en iyi layıkıyla yerine getireceğiz. Ve bu uğurda da elimizden ne geliyorsa bunun için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Daha evvel Zeytinburnu'na geldiğimde şunu söylemiştim ben arkadaşlarıma. Allah razı olsun. Arkadaşlar demiştim, bu sancak yere düşmesin. Allah rızası için tutun. Hep beraber kaldıralım. Ben size tebliğe gelmiştim dediydim. Çok şükür elhamdülillah bugün oturduğumda tebliğ ettiğim şeyin gerçekleşmesi benim çok hoşuma gitti. Çok onur duydum. Allahu Teala sizler beni sevindiniz. Allahu Teala da sizleri sevindirsin. Bizim yapacağımız her hizmet inanmış olduğumuz Allah davasına hizmettir. Bunun için herkes kendi elinden gelenin fazlasını yapması gerekiyor. Daha doğrusu hep beraber elimizden gelenin fazlasını yapmamız gerekiyor. Bizim ülkücü işçiler olarak girmediğimiz hiçbir tekstil atölyesi, girmediğimiz hiçbir tamirhane, torna atölyesi, fabrika, tamirhaneler, düşünün bakkal çıraklarına kadar ulaşmamız gerekiyor. Biz hiçbir işçimizi sahipsiz bırakmamamız için elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Bizim geçenlerde bir söz duydum. Genelde bunu hepimiz biliriz. Bir çivinin yokluğu bir nalla, bir nalın yokluğu bir attan, bir atın yokluğu bir askerden, bir askerin yokluğu bir ordudan, bir ordunun yokluğuysa bir milletten eder. Biz Allah'ın izniyle çivi olmayı becereceğiz. Üstümüze en ağır yük bizim üstümüzde. Ülkücü işçiler olarak elimizden geldiğinden fazlasını vereceğiz, çalışacağız. Milliyetçi Hareket Partisi'ni hak ettiği yere taşıyacağız. Malum, sendikalarda çok büyük sıkıntılarımız var. Ülkücülerin sendikalarda çok büyük bir sıkıntısı var. Az önce siz konuşuyordunuz, sizden de duydum. Biraz kulak misafiri oldum. Kulaklarım biraz keskindir. Sendikaların içerisinde çok ülkücü olmasına rağmen sendikalar hep sol grupların elindedir. Ülkücülerin teşkilatlanmasından mı kaynaklanmış veya yer bulamamasından mı kaynaklanmış dediğim gibi pek bilmiyorum ama bizim bu ülkücü işçileri organize edip teşkilatlayıp bu sendikalara da sahip çıkmamız gerekiyor. Sendikalaşmazsak, sendikaları elimizde tutamazsak hiçbir ülkücü işçinin hakkını tam anlamıyla savunamayız. Bizler diğer siyasi partiler veya teşkilatlanmaları gibi içi boş bir teşkilatlanma değiliz. Rahmetli Alparslan Türkeş'in dediği gibi bizler politikacı değil, bizler dava insanlarıyız. Bizim inanmış olduğumuz bir dava var. İnanmış olduğumuz, kendi ideolojimizi yaşattığımız dört büyük ülkü var. Bunlara erişebilmemiz için ilk önce kendi aramızda samimi bir şekilde teşkilatlanmamız gerekiyor.
Ülkücü işçiler bundan evvelinde, bunu evvelini derken kötülemek manasında söylemiyorum. Sadece ön izlenim olarak söylüyorum. Böyle görünmüş. Muhalif grupların, partiye muhalif olsun, hareketin içerisindekilere muhalif olsun, ta genel başkana muhalif olsun olan gruplar bir şekilde bazı ülkücü işçi teşkilatlarının içerisine sızmışlar. Ve doğal olarak da partiye muhalif konuma geçmişler. Halbuki bizler partinin muhalifi değil, tamamıyla partimize hizmet amacıyla bir aradayız. İnanmış olduğumuz ideolojiyi savunan Milliyetçi Hareket Partisi ise bizler de her birimiz Milliyetçi Hareket Partisi'nin hak ettiği yere gelebilmesi için mücadele etmek zorundayız. Bizlerin her ilçelerde Allah razı olsun böyle toplantılar düzenleyip insanları böyle teşkilatlandırıp her bireyi bilgilendirip harekete nasıl faydalı hale getirebiliriz? Ülkücü işçiler üstüne nasıl bir proje geliştirebiliriz? Bunları tek tek istişare toplantılarına kararlarını vermemiz lazım. Ben bir başıma yetemem. İl başkanı olmam demek her şeye benim yetişeceğim anlamına gelmez. Her şeyi ben beceririm manasına da gelmez. Nefisten Allah'a sığınırım. Sizlerle ben istişare ettiğim sürece, sizlerle istişare ederek daha doğrusu hem gönül hukuklarımızı birleştirip, gönül hukuku denilen şey uzaktan uzağa, buradan Hakkari'deki Hasan'ı sever misin? Efendim tanımıyorum ki seveyim. Bir insanı sevmek için tanımak gerek. Ben sizleri tanıyacağım, sizler beni tanıyacaksınız. Ben sizleri temsil ediyorsam, ülkücü işçileri temsil ediyorsam, sizlerin benimle bir gönül ilişkisi, benim de sizlerle bir gönül ilişkim olması gerekiyor. Bu makamlara geldiğimiz zaman bu makamlar oturup boş vakitler geçirecek yerler değil. Allahu Teala böyle şerefli makamları her zaman bizlere nasip etmez. Bize nasip olduysa da biz bunun altından üstümüze düşen görevi kesinlikle yerine getirip bu yükün altından kalkıp insanlara karşısına çıktığımız zaman bu dünyada da ahirette de ben bunun hesabını vermekle yükümlüyüm. Belki bu dünyada bize hesap soramayabilirsiniz. Fakat gittiğim zaman Allahu Teala'nın huzuruna çıktığım zaman hesap vereceğim. Ben bu kadar şerefli bir teşkilatın üç kurumundan birinin il başkanıyım. Ben bu şuuru taşımak zorundayım. Fakat her bireyin de benim taşıdığım gibi aynı şuuru taşıması gerekiyor. Bizlerin kırgınlık, ayrımcılık veya dargınlık sürecinde değiliz biz. Bizler tamamıyla birleştirici unsur olmamız gerekiyor. Birbirine yardımcı olur. Doğal olarak da hukuk ilişkisi yüksek derecededir.
Çay saatinde, çay molasında, öğlen yemeğinde, akşam çıkış mesai saatinde aynı yolu yürürken bile ettikleri sohbetler bellidir. Daha çok sohbet zamanı bulun. Veya ülkücü harekete biz şunu öncelikle söyleyeyim, biz kesinlikle oy toplama teşkilatı falan değiliz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin görevi oy toplama. Bizlerin de ülkücüleri bir araya toplayıp, ülkücü işçileri bir araya toplayıp topyekün çalışma gibi bir görevimiz var. Biraz dağınık anlatıyorum. Hakkınızı helal edin. Heyecanlanıyorum isterseniz. Bu kadar beni pür dikkat dinleyince kolay değil. Allah bin kere razı olsun. Dediğim gibi bizim vazifemizi kesinlikle her birimiz bu vazifeyi üstüne bir ceket gibi giyecek. Allah'ın izniyle hakkını verecek. Vallahi de billahi de tillahi de öbür tarafta hesap veremeyiz. İdeolojimiz olmasa, inanmış olduğumuz hak dava olmasa vallahi hesap vermek kolay olur ya. Dünya meşgalesiydi dersiniz, geçer gidersiniz. Ama 5000 küsür şehit vermiş bir hareketin içerisine mensup olup da diğer tarafta hesap vermeniz kolay değil. Şahsen benim hiç kolay değil de sizde her bireyin de kolay değil. Ülkücü hareketin içerisinde olup da diğer tarafta hesap vermek o kadar kolay değil. Allahu Teala sorar ne yaptın diye. Madem ki adını benim davam koydun, benim davam için ne yaptın diye sorar. Ne hizmet ettin diye sorar. Bu dava çok mukaddes bir dava, yükü çok ağır bir dava, çilesi bol olan bir dava. Allahu Teala bunun hesabını sorar ve biz maazallah o hesabı veremezsek perişan oluruz. Yapacağımız çok şeyler var. Mevlam nasip eder. Hepsini hep beraber omuzlarız. Hep beraber harfiyen yerine getiririz. Mevlam Kur'an'da buyurduğu gibi biz zaferle müjdelemiş. İnşallah zaferine mazhar oluruz. Çok şükür iman noktasında hiçbir eksikliğimiz yok. İman noktamızda eksikliğimiz yoksa da zafer muhakkak bizimle beraberdir. Allahu Teala bizimle beraberse zaferi de bizimle beraberdir. Her birimiz üstümüze düşen vazifeyi harfiyen yerine getirmeliyiz. Benim işim değil, onun işi değil, bunun işi değil ile olmaz bu işler. Hepimiz diyeceğiz ki bu benim işim, bu bizim işimiz. Evelallah biz Allah'ın davasına gönül vermişiz. Allah'ın rahmetine sığınmışız.
Sırtlanacağız bu yükü, hep beraber taşıyacağız. İşimiz dünden daha zor. İşimiz dünden daha zor. Yani çok dünden daha zor derken bir önceki senelerden daha zor. Buyur bak.
Biz böyle ne yapacağız başkan? Yani sendikalaşma gibi bir şey mi yapacağız ya da niye sendikalaşmıyoruz?
Şimdi
Yani biz bir araya burada toplanıyoruz ama bizim iş yerlerine girip orada örgütler kurmamız lazım ki onlara da güvence vermemiz lazım.
tabii tabii. Hı hı. Şimdi onun içinde şöyle genel merkezin çalışması var. Allah nasip ederse bu iş zaten sendikalaşmaya gidiyor.
Mecbur yani bu başka türlü şey olmaz.
Çünkü sendikalaşmadan bunlar olmuyor. Sadece dernek üzerinden olmuyor. İşte bundan sonraki çalışmalarımız Allah nasip ederse 30'undan sonraki çalışmalar sendikaya yönelik çalışmalar olacak. Ve küçük işçilerin yol güzergahı biraz daha değişecek ve senin söylemiş olduğun gibi sendikalaşmaya gidecek bu iş.
Yani başka türlü yani şimdi girdiğin zaman davanı, amacını anlattığın zaman o insanı çağırdığında güvence vermen lazım.
Sendikalaşmaya gitmek zorunda. Edeceğiz, edeceğiz.
Gel kardeşim bizimle dediğin zaman bugün misal piyasada ne vardır?
Tabii tabii tabii.
Disk dediğin zaman piyasada bilinen bir şey. Ben kendim sendikada çalıştım. Tuttuğunu koparan,
Allah nasip ederse 7'sinde açılışımız var. İstanbul Ülkücü İşçilerin İl Başkanlığı'nın açılışı var. Yeni binamıza taşındık. Çok şükür tadilatımız da bitti. Cenab-ı Allah nasip ederse 7'sinde açılışımız var. Bu açılışa da hepinizi bekliyorum. Görmedim, duymadığım arkadaşlarıma da bu teklifimi götürün, davet ettiğimi bildirin. Sizden tek ricam bu.